Na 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 na.
Bu ne etmek ya? Hı?
Na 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 na.
Ne etmek o ne? Ne diyorsun sen şimdi?
Na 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 na.
Adın neydi senin? Senin adın neydi? İsmin ne senin?
Cimbom.
Cimbom.
Evet.
Bom bom cim.
Yok, bombom değil.
Ney?
Bombom değil, cimbom.
Cim cim com.
Yok, bombom değil.
<laughs> Ney?
Cimbom.
Cim cim bom.
Yok. Bom değil.
Ney?
Cimbom.
Ha, cimbom.
Evet.
Cimbom. Ne cimbom kime deniyor?
Çeteler.
He?
Çeteler.
Galatasaray mı?
Evet.
Ben bilmiyordum ki.
Bulaç. Bulaç. Yok.
Kapatayım mı?
Evet.